Eski videoların hepsini unutun. GoPro mikrofon ile ilgili yapılan eski videoları unutun arkadaşlar. Çünkü neden? Şu yüzden eski videolarda tamam bak media mod almak zorundasınız yine. Media mod almak zorundasınız ama eski videolarda media mod almak tek başına bir çözüm değildi. Yani media modu aldın. Mesela GoPro 11'in 10'un var. Ha bu 12 ile mi düzeldi bilmiyorum ya da bir güncelleme mi geldi bilmiyorum ama işte 3 boğumlu mikrofonu GoPro'nun media modla da diğer cihazla da çalıştırmadığını söylüyorlar, değil mi? Ama ben GoPro 12 aldım. Media modu da aldım. 4.5, 4500 şu an güncel 2023 Aralık'taki fiyatı artabilir, azalabilir bilmiyorum. O parayı da verdim, onu da aldım. Ya mikrofonu yine dönüştürücüyle falan takacaksın gibi bazı muhabbetler YouTube'da, Google'da falan filan. Lan dönüştürücü yok, piyasada yok, İnternette yok. Neyse benim GoPro 12'm geldi. Medya modum da geldi. Ben bunları birleştirdim. Sonrasında bunları birleştirdikten sonra herhangi bir mikrofon aldım. İki boğumlu diye aldım bu mikrofonu. İki boğumlu da işte tek kanaldan ses geliyor falan filan mevzuları da vardı. İki boğumlu mikrofonu alayım bir deneyeyim dedim. İki boğumlu mikrofonu aldım, eve geldim. O iki boğumlu mikrofon aslında üç boğumlu çıktı içinden. Yani iki boğumlu değilmiş. Lan hani bu sefer şey oldum dedim, tüh lan. Hani üç boğumlu çıktı, gidip değiştireceğiz bir de. İki boğumlu mikrofon lazım diye düşünüyorum. Neyse dedim hani bir umut. GoPro medya moduna bu 3 boğumlu arkadaşlar, 2 boğumlu diye aldım ama 3 boğumlu çıktı. Bu 3 boğumlu mikrofonu yani normal herhangi bir mikrofonu bu medya moda taktım ve çalıştı. İki hazneden de ses geldi yani öyle söyleyeyim. Uzun lafın kısası GoPro 12'de GoPro 12 alacaksanız, bak bende 12 var diye söylüyorum. Belki 11'de falan da bu sorunlar düzelmiş olabilir, bilmiyorum. Ama GoPro 12 alacaksanız, ben aldım. Bir de medya mod alıyorsunuz arkadaşlar mikrofon takmak için. Bu zaten hala şart. Onu da alıyorsunuz. Aldınız.
Birbirine taktınız Media Mod'la GoPro 12'nizi. Sonra gidip herhangi bir telefonunuzun jack girişli olan mikrofonunu alıyorsunuz. Ya da herhangi bir mesela Media Market'e gidip herhangi bir mikrofon alıyorsunuz. Hiç fark etmez. Jack girişli olsun yeter. Herhangi bir mikrofon alıyorsunuz. Media Mod'a takıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz ki ne tek kanal sorunu var. İki kanaldan da ses geliyor. Önemli olan mikrofonun kalitesi ya da işte ses verme şeyi. Çok kaliteli bir şeye de gerek yok herhalde kask için. Her mikrofon çalışıyor. Size bir müjdeli haber aslında bu. Her mikrofon GoPro Hero 12 alacaklar. Eski YouTube videolarını izleyip şeye kapılmasın arkadaşlar. GoPro 12'yi aldıktan sonra bir de Media Mod aldıktan sonra herhangi bir mikrofonu takıp kanal sorunu falan yaşamıyorsunuz. İki kanaldan da, iki kulaklıktan da ses geliyor. Öyle bir problem olmuyor. İki kulaklıktan da gayet güzel ses alıyorsunuz. Herhangi bir mikrofon takabilirsiniz. Böyle bir müjdeyi de size vereyim. Tabi sesim geliyor ise. Bunu da YouTube'a belki yüklerim inşallah. Sizler de öğrenin. Çünkü ben çok araştırdım ve eski öneriler gerçekten şu an yapılanla benim yaptığımla hiç alakası yok. 2 yıl önce yüklenen bir videonun şu an benim aldığım GoPro'yla taktığım mikrofonla hiç alakası olmadı. Allah'tan gidip GoPro gelmeden dönüştürücü falan almadım. Yani öyle söyleyeyim size. Allah'tan böyle bir hata yapmadım. Bir de ona para verecektim boş yere. Bu şekilde yani her mikrofonu GoPro 12'nizde gayet rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. 11 falan 10'u falan bilmiyorum. O şekilde arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.